Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 16 Aralık 2024 Pazartesi, Borsa İstanbul'da Aralık ayının 3. haftasının ilk işlem günü sona erdi. BIST endeksi kötü bir günü geride bıraktı. Videomuzun konusu ise IC Enterra Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi hissesi ENTRA olacak. Öncelikle BIST 100'le başlayalım, ardından ENTRA ile devam edelim. BIST 100 endeksi biraz önce de belirttiğim üzere negatif bir gün kapanışı yaptı. Aslına bakarsanız 10.000 puanın üzerinde seans açılışı gerçekleştirdi. Zira uzun süre sonra 2 hafta üst üste 10.000 puan üzeri kapanış almıştık haftalık bazda BIST 100 endeksinde Aralık ayının ilk haftası ve ikinci haftası itibariyle. Ancak 3. haftasının ilk işlem gününde 10.100 puan üzerinden gelen satışlarla görüldüğü üzere alçalan tepeler halinde endeks geri çekildi ve kapanışa yakın satışlar sertleşti. Günü de 9.997 puandan günlük bazda %1,26'lık kayıpla kapattı. Entra'ya geçmeden önce BIST 100'deki bu düşüşün sebebinin özellikle Bank of America üzerinden gelen satış olduğunu söyleyelim ve BIST 100'ün kısaca AKD'sine birlikte göz atalım. Günlük bazda BIST 100'ün aracı kurum dağılımını görmektesiniz. Satış tarafında Bank of America açık ara ilk sırada 3 milyar 300 milyon liraya yakın mal satmış BIST 100 endeksinden. Global onu takip ediyor 193 milyon liraya yakın satış ile. Tacirler Yatırım üzerinden 144 milyon liralık, Ata Yatırım'dan 141 milyon liraya yakın, QNB'den 119 milyon liralık ve diğer aracı kurumlardan da 602,5 milyon liralık hisse satışı yapıldığı görülmekte. Alım tarafına baktığımızda ilk sırada İş Yatırım var. 888 milyon liralık alım ile. Bus Yatırım onu takip ediyor 648 milyon liralık alımla. Vakıf Yatırım üzerinden 465 milyon liralık, Ziraat üzerinden 311 milyon liralık ve TEB Yatırım üzerinden de 276 milyon liralık alım yapıldığı görülmekte. Diğer aracı kurumlara 1 milyar 900 milyon liralık hisse gitmiş. Diğer kaleminin alım ve satış tarafı arasındaki farkı yaklaşık 1.3 milyar TL. Dolayısıyla BOFA üzerinden çıkan 3.3 milyar liralık hissenin en az 1.3 milyar TL'lik kısmının piyasaya dağıldığı anlamına gelir bu. Bu da negatif bir AKD'ye işaret eder. Bu negatif AKD ile BIST 100 endeksi günü %1,26'lık kayıpla kapattı. Entra'ya dönecek olur isek, Entra da bugünü Kısmi olarak pozitif geçti ama açıkçası hisse üzerindeki baskının yeterince kalktığını da söylemek mümkün değil. Birazdan Entra'nın da AKD'sine göz atacağız ama önce istatistiki verilerine değinelim. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 8.08 ve gün içi görülen en yüksek rakam da 8 lira 27 kuruş oldu. 8.27'yi seans açılışında şuralarda saat 10.30 sularında gördü. Bu noktadan da yine satış geldi hisseye ve 8.13'te günü kapattı %0.87'lik artışla. BIST 100'e nazaran takribi %2 civarında pozitif ayrıştı diyebiliriz Entra bugün için. İstatistiki verilerinden bir de hacmine değinerek kapına geçelim. Bugün 21 milyon 935 bin lot hacim yapmış Entra. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık 370 milyon lotu var. Bu 370 milyon lotun 21 milyon 935 bin adedi bugün hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 179,5 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Şimdi bir de kapına göz atalım. Yeni bir kap bildirimi yoktu ben videoya başlarken. Ancak bir kez de birlikte göz atmış olalım ve ardından AKD'sine geçelim. Görüldüğü üzere bu ay, hatta yaklaşık bir ay olmuş. Bir aydır gelen yeni bir kap bildirimi yok. Buna da değindikten sonra birlikte bir alanına satanına göz atalım Entra'nın. 16 Aralık 2024 Pazartesi günü Entra tahtasında alım tarafında ilk sırada Oyak Yatırımı görüyoruz. Oyak Yatırım üzerinden yaklaşık 570 bin lot alınmış. İş Yatırım'dan 291 bin lot, ALB Menkul'den, ALB Yatırım'dan 239 bin lot, Gedik Yatırım'dan 209 bin lot, TEB Yatırım'dan 97 bin lota yakın ve diğer aracı kurumlardan da 636 bin lot alındığı görülmekte. Satış tarafında burada ilk sırada Halk Yatırım var. 562 bin lotluk satış ile. Ardından Bank of America geliyor. 332 bin lot satmış. Deniz Yatırım'dan 232 bin lot satıldığını görüyoruz. Garanti üzerinden 204 bin lot. Ziraat'ten 135 bin lot. Diğer aracı kurumlardan da 576 bin lot çıkıldığı görülmekte. Satış tarafının diğer kalemi 576 bin lot iken alım tarafının diğer kalemi 636 bin lot. Dolayısıyla arada toru topu bir 60 bin lotluk fark var. Kısacası 3 aşağı 5 yukarı denk bir AKD. Gerek ilk 5 aracı kurum bazında ve gerekse diğer kalemi dikkate alınır ise bu denk AKD ile de hisse günü %0.87'lik artışla kapatmış. 8.12'de kapanışta 105 bin lot alım emri, 8.13'te 46 bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. 10 kademe bazında baktığımızda alım tahtasında 747 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Satış tarafında 10 kademe bazında 516-517 bin lot satış emri olduğu görülmekte. Tahtanın tamamına baktığımızda yaklaşık 1 milyon 100 bin lot alım emri ve yine tahtanın tamamında 5,5 milyon lota yakın satış emri olduğu görülüyor.
Saat 18 ila 18.10 arasındaki karanlık oda işlemlerine baktığımızda pek çok farklı aracı kurumdan alım ve satış yapıldığı görülüyor. Blok emirler yok, herhangi bir kümelenme yok, herhangi bir aracı kurumdan yüklü satış ya da yüklü alış dikkat çekmiyor. Şurada en yüklü işlemler vakıf yatırım üzerinden, onlar dahi son derece kısmi. Zira 1000 lot zaten 8000 liralık hisse yapar. 2-3 bin lot dediğinizde 25 bin liralık 3000 lot takribi, 4000 lot deseniz 32-33 bin liralık hisse yapar. Dolayısıyla bu işlemlerin son derece kısmi olduğunu söyleyebiliriz. Alanı satanı AKD'si istatistiki verileri Entra'nın bugün için bu şekildeydi. Yeni bir kapı olmadığını da söyledik. Daha önce ara ara videosunu çektik hissenin. Son olarak ne zaman çekmişim diye videoya başlamadan bir göz attım. 16 Kasım itibariyle son videosunu çekmişim. O çektiğim videoya, yani son çektiğim videoya baktığımda başlığını Entra düşeni kırdı ama hisse üstündeki baskı sona ermedi şeklinde atmışım. Detayında da şu şekilde 4 hafta önce çektiğimiz video görüldüğü üzere 16 Kasım 2024'te ve hisse o tarihte 8 lira 6 kuruştaymış. Açıkçası buradaki başlıktaki durum halen devam ediyor. Bu başlığı da doğru atmışız. Yani Entra düşeni kırdı ama hisse üstündeki baskı sona ermedi videosu başlığı. Baktığımızda 8.06 aradan geçmiş bir ay. 16 Kasım'dan 16 Aralık'a geldik. Aradan geçmiş bir ay, hisse gelmiş 8.06'dan bugün itibariyle 8.13'e. Grafiğe bakıyorsunuz, düşeni kırmış mı? Düşeni kırmış. Hisse üstündeki baskı kalkmış mı? Maalesef kalkmamış. Dahası maalesef halka arz fiyatının altında devam ediyor. Şirket daha önce pek çok videoda bahsettik, geri alım yapması lazım diye. Çünkü şurada işte görmektesiniz 9 Ekim'deki video Entra geri alım programı başlatmalı videosu. Madem hisseniz halka arz fiyatının altına iniyor ve hissenizin ederinin bu olduğunu düşünüyorsunuz. Daha bir de bunun üzerine enflasyon farkı gelmiş. Dolayısıyla görece olarak enflasyon farkını da hesapladığınızda hissenin fiyatının ederinin daha doğrusu daha da düşmüş olduğunu hesaplayabiliriz. Dolayısıyla madem hissenizin ederi oydu, o zaman bir geri alımla destek olunması gerektiğini düşünüyorum halen yatırımcılara. Bu durum sadece Entra özelinde de değil. Maalesef Borsa İstanbul'da 20 hatta 20'den fazla hisse var halka arz fiyatının altında işlem gören. Bu noktada yatırımcılara şirketlerin destek olması gerektiğini düşünüyorum. Madem hisse ederiniz, halka arz ettiğiniz, hatta onlara da iskontolu fiyat diyorsunuz. Madem o fiyatlardaydı, o zaman halka arz fiyatının altına inen hisselerde geri alım başlatmak zorunlu olmalı. SPK'nın da açıkçası bu konuda önlem alması gerektiğini düşünüyorum.
Durum bu şekilde, hemen hemen her konuya değinmiş olduk. Entra hakkında istatistiki verilerinden AKD'sine ve son durumuna kadar. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.